Hala mahallede ne geziyor bu ya? Utanmıyor mu Mahallenin yüz karası ya.
Merhaba.
Ha, merhaba. Nasıl oldun?
İyiyim. Sayenizde. Ben yardımlarınız için size çok teşekkür ederim.
Borçlu kalmayı sevmem. Ödeştik diyelim. Ayrıca mahallede manav mı yok? Gittim ilerideki manavdan poşetlerimi sıkı basa doldurdum geldim. Nedir yani?
Biz tanışmadık. Ben Ömer.
Hı. Memnun oldum Ömer. Vicdan bende.
Reşat Hoca'nın oğlu Ömer'in ne işi olur bunlarla ya?
Ben yardım edeyim size.
Ha yok, yok gerek yok. Sağ ol.
Yok, ısrar ediyorum. Lütfen.
Zahmet olacak ama böyle.
Estağfurullah, ne zahmet. Sadık abi. Evet. Ben şu poşetlere yardım edip geliyorum. Tamam kardeşim.
Teşekkür ederim tekrar yani. Olmadı böyle ama.
Rica ederim.
Akşam abin aldı götürdü seni.
Evet söyledi. Onu aramışsınız.
Vallahi ne yapacağımı bilemedim ki. Ha böyle de iyi mi ettim, kötü mü ettim <laughs> onu da bilemedim tabii. Yani seni içkili görünce kudurdu. Eve gidince çok zılgıt yemedin ama değil mi?
Yemez olur muyum? İçmemi istemiyorum.
Şaşırmadım. Delirir o.
Yani bayağı delirecek tipte görünüyor. Akşam çıldırdı yani. Dayak yemenden çok içmene takmış.
Bizim ailede pek münasip değil böyle şeyler. Bizim caminin hocası Reşat Ademoğlu'nun oğluyum ben.
Biliyorum. Yani duydum ben mahalleden onun oğlu olduğunu. Sen de ama maşallah yani <laughs> sağlamışmışsın. Kör kütük dün akşam. De sen bu aileden nasıl çıktığın kısmını çok algılayamadım ben.
Yok, aslında içmem ben. Yani içmezdim. İsteyerek de olmuyor. Hiç de keyif almıyorum.
Allah Allah. Niye içiyorsun o zaman? Ha. Aşk acısı diyorsun. Ama sana bir tavsiye. İçme. İçerek geçmez o yarar.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba.
Daha iyi misiniz?
İyiyim. Teşekkür ederim.
Kızım Nilüfer dün akşam seni o haldeyken görmüştü de.
Öyle mi? Kusura bakmayın, ben size karşı da çok mahcubum.
Yok, önemli değil. Önemli değil.
Sen niye çıktın? Bir şey mi oldu?
Ben şey sandım. Karşılamak istedim seni. O yüzden.
Tamam sen gir içeri. Geliyorum ben de. Teşekkür ederim Ömer. Zahmet oldu sana da.
Rica ederim. İyi günler.
İyi günler.
Abi,
Ne işin var lan sen yine bu evde? Ha? Abone mi oldun?
sen bizi takip mi ettin?
Ya sen benim soruma cevap ver. Ben sana bu kadınla görüşmeyeceksin demedim mi lan?
Abi dükkanın önünde gördüm. Sana da söyledim ben, teşekkür etmem lazımdı işte.
Oğlum teşekkür edip dönseydin ya lan geri.
Ya sokak ortasında adamlar ters ters bakıyor. Elinde poşetler vardı. Yardımcı oldum, kapıya kadar getirdim.
Getirmeyeceksin. Getirmeyeceksin. Allah Allah.
Ne dedi? Ne konuştu seninle?
Bir şey konuşmadı işte, öyle lafladık.
Ha. Yol boyunca konuşup durdunuz ya. Ne dedi? Bir şey söyledi. Ne dedi?
Ya ne konuşacağız? Nasıl olduğumu sordu. Hem sen ne soruyorsun ya? Sen neyi merak ediyorsun?
Oğlum yürü.
Allah Allah ya bırak. Bırak, deminden beri bir ton şey soruyorsun bana ya.
Yürü şu evden uzaklaşalım, öyle bağır.
Tamam bırak beni. Bırak beni.
Oğlum millet şunun arkasından kötü kötü konuşuyor. Hem bu aralar ne yediğim belli değil. Merak ettim de geldim ben seni.
Merak edecek bir şey yok. Teşekkür edip kapıya kadar yardımcı oldum poşetlere, o kadar.
Oğlum evimizi görmüyor musun lan? Virane halde. Bir de babama söylüyorsun. Çalışacağım diyorsun, ek iş bulacağım diyorsun. Lan ne yapacağız, ne edeceğiz? Bunların peşine düşeceğine sen gelip bu kadının peşine düşüyorsun. Oğlum işin başında olsana lan. İyi kötü bir işin var. Onu da kaybedersen ne olacak? Ne halt ettiğin belli değil lan senin. İçmeye gidersin diye merak ettim de geldim senin peşinden. İyi ki de gelmişim ya. Lan oğlum sen adam olmayacak mısın?
Sen niye bu kadar sinirlisin? Ben bir şey yapmadım. Ayrıca tamam. Ek bir iş bulacağım. İçmemeye çalışacağım, söz.
Ben senin sözüne artık nasıl inanacağım ya? Gamze'yi bırakacağım dedim. Bırakmadın. Hala aklında Gamze var. Şimdi içkiyi bırakacağım diyorsun. Yalan söylüyorsun. Oğlum sen var ya, verdiğin hiçbir sözü yapmıyorsun ya.
Tamam yeter, gelme daha fazla üstüme.
Ya gelirim üstüne. Bu zamana kadar benim hiçbir sözümü dinlemedin. Hayatımızı mahvettin lan sen.
Yeter, sus, bağırma artık.
Bağıracağım lan. Ne yapsam az lan sana. Senin artık var ya ağzını açmaya hakkın bile yok lan. Sen ailemizin yüz karasısın lan. Yüz karası.
Öyleyim. Ben bu ailenin yüz karasıyım. Nankör, beş para etmez, hayırsız bir evladım ben, tamam mı? Rahatladın mı şimdi? Yeter ya.
Buraya gel.
Yeter, vallahi bıktım ben senden, yeter ya.
Ömer buraya gel. Ömer buraya gel lan.
Sen niye bu kadar üstüne gidiyorsun çocuğun? Ne azarlıyorsun? Alt tarafı iki poşet taşıdı be.
Ya seni ilgilendirmez.
Kendine olan hırsını çocuktan çıkarma. Ömer'e laf edeceğine sen önce kendine bak. Sen niye kapıma geliyorsun benim Tahir? Hı?
Ya senin için gelen yok kadın. Ne geleceğim senin için ya? Adın çıkmış senin. Bilmeyen yok ya. Az evvel kahvenin önünden geçerken millet senin içine düşecekti. Tövbe estağfurullah ya. Herkes senin ne mal olduğunu biliyor.
Doğru konuş be. Ne duruyorsun o zaman burada? Git tamam hadi git. Allah Allah.
Sen niye geldin peki ha? Niye döndün bunca yıl sonra? Ya gidecek başka yer mi yoktu burada?
Senin hırsını niye Ömer'den çıkarttığın belli oldu. Benim öyle adım çıkmış falan diye konuşuyorsun ediyorsun da. Beni görünce bir geçmiş depreşti. Bir için kaynadı. Değil mi? Korktun sen bir.
Ya şu hallere bak ya. Şu hallere bak ya.
Sen kendi haline bak be önce. Utanma utanma. Korkma. Vallahi söyle. Beni görünce kalbin küt küt atıyor. Değil mi?
Ya ne kalbim atacak be. Ne atacak? Ben artık evli barklı bir adamım. Tamam mı? 2 tane çocuğum var benim.
Aman anladık. Biz de boşan demiyoruz herhalde. Hissiyatlardan bahsediyoruz şurada.
15 yaşında nasıl bakıyorsan öyle bakıyorsun ama hala bana. Tahir. Bu akşam gel. Bekliyorum.